Nedim Şener, Caparov'un hediyesi paket servisi yapılmış. Kırgızistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, 9-11 Haziran tarihleri arasında Türkiye'yi ziyaret ederek Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bazı anlaşmalar imzalamış, her iki ülke için çok büyük tehlike olan FETÖ'ye karşı ortak mücadele kararı aldıklarını açıklamıştı. Bu ziyaretten kısa süre önce basında Caparov'un Türkiye'ye hediye ile geleceği yorumları yapılmıştı. Almanlar bile devreye girdi. Gerek Kırgızistan'daki gerek Avrupa ve Amerika'daki FETÖ'cüler sosyal medyada 1 Haziran günü FETÖ'nün Orta Asya İmamı Orhan İnandı'nın MİT tarafından kaçırıldığına, hatta Bişkek'teki Türk Büyükelçiliğinde tutulduğuna dair bir kampanya yaptılar. Türkiye içinde fazla ilgi çekmeyen kampanya ile ilgili nedense Alman hükümeti bile devreye girdi. Almanya Dışişleri Bakanlığı'nda görevli devlet müsteşarı Miguel Berger, Cem Özdemir'in yönettiği soru önergesine federal hükümet Kırgızistan'da kaybolan Orhan İnandı'nın olayını Kırgız hükümetiyle 3 Haziran'da konuşmuştur. Görüşmede belirsizliği süren vaka hakkında endişesini dile getirmiştir cevabını verdi. Ziyaret öncesi getirilmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İnandı'nın MİT operasyonuyla Türkiye'ye getirildiğini açıklamasından sonra tablo netleşti. Buna göre MİT, Kırgız yetkililerle işbirliği yaparak Orhan İnandı'yı Cumhurbaşkanı Caparov'un ziyaretinden kısa süre önce Türkiye'ye getirmiş. Yani hediye Caparov'un ziyaretinden bir hafta önce paket servisiyle Türkiye'ye ulaşmış. FETÖ'cüler ve Almanya'da onlara sözcülük yapan siyasetçiler ısrarla MİT'in yasa dışı yaptığı yalanını yaymaya çalıştı. FETÖ üyesi basketbolcu Enes Kanter de Amerikan Washington Post gazetesine akıl almaz yalanlarla dolu bir yazı kaleme aldı. Tüm gelişmeler İnandı gibi önemli bir ismin yakalanmasında MİT'in Kırgız yetkililerle işbirliği yaptığını gösteriyor. Nitekim Caparov'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı açıklamada bunu teyit ediyor. FETÖ'nün kalesi Kırgızistan. Tüm dünyadaki FETÖ mensuplarının Orhan İnandı'nın Türkiye'ye getirilmesi karşısında seferber olmasının çok önemli nedenleri var. Öncelikle Orhan İnandı, FETÖ'nün tüm Orta Asya operasyonlarının sorumlusu olan bir isim. İkincisi Kırgızistan'ın FETÖ'nün Orta Asya'daki kalesi sayılması. FETÖ, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra 1991 yılında bağımsızlığını ilan eden Kırgızistan'da 1992'den itibaren Sebat Eğitim Kurumları çatısı altında faaliyet gösterdi. Amerikan istihbaratının Türk Cumhuriyeti'ne sızma faaliyetlerinin en önemli yapılanması burada kuruldu. Nitekim FETÖ'nün Orta Asya imamı olan Orhan İnandı tüm çalışmalarını Kırgızistan'da yürüttü. Hatta Kırgız vatandaşı oldu. Kozinoğlu'nun verdiği bilgiler. 2011 yılında Ergenekon terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla Oda TV kumpası kapsamında beraber yargılanacağımız davanın ilk duruşmasına tam bir hafta kala 12 Kasım 2011'de Silivri cezaevinde fenalaşan ve şüpheli biçimde hayatını kaybeden MİT Asya Bölgesi Baş Müşaviri Kaşif Kozinoğlu, ölümünden kısa süre önce aydınlığa el yazısıyla gönderdiği notlar arasında Orhan İnandı ve Kırgızistan'la ilgili şu bilgileri vermişti.
Kırgızistan'da uzun yıllardır ve halen tüm okulların başında olan şahıs Orhan İnan'dı. Aslında Fethullah Gülen'in Asya imamıdır. Kırgız devleti ile irtibatta esasen odur. Büyükelçinin hiçbir forsu yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu şahıs üzerinden Kırgız yönetimi ile irtibat kurmaktadır. Kırgızlar Fethullah Gülen'in okullarını muhtaç oldukları için şu an itibariyle kapatamamakta. Ayrıca gerek Kırgızistan, gerek Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Afganistan, Tacikistan'daki TİKA, Türk Hava Yolları, büyükelçiliklerdeki eğitim, ticari ve ekonomi, din kültür müşavirliklerinin tamamı Fethullah Gülenciler tarafından kapatılmıştır. Söz konusu ülkelerde Fethullah Gülenci olmadan iş yaptırılmamaktadır. Asya'da en yoğun Kırgızistan'da yerleşik durumdadırlar. FETÖ'nün Kırgızistan'daki varlığı. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ birçok yerde olduğu gibi yönettiği okulların isimlerini, bağlı olduğu kurumları ya da ortaklık yapılarını değiştirdi. Sebat Eğitim Kurumları olan adını Sapat International olarak değiştirdi. Örgütün halen Kırgızistan'ın farklı şehirlerinde 9 ilkokul, 16 lise, Silk Road ve Cambridge ismiyle faaliyet gösteren 2 uluslararası lise ve Uluslararası Atatürk Alato isminde üniversitesi bulunuyor. Toplam 10.426 öğrenci, 131'i Türk, 2328 personeli yanında çok sayıda ev ve yurt çalıştırıyor. Örgüt okullarla ülke bürokrasisinde ve siyasetinde önemli nüfusa erişirken paralı okullar üzerinden örgütün finansmanını sağlıyor. Kırgız Türk İş Adamları Derneği yani KİTYAT, FETÖ'nün en önemli sivil toplum kuruluşu olarak tanınıyor. Kırgızistan'da 100 milyon dolar aşkın mal varlığı olduğu bilinen FETÖ, ülkenin en büyük alışveriş merkezi Vefa İş Merkezi'ni ve otellerin tamamını işletiyor. FETÖ, Kırgızistan'da basın alanında da etkinliğini koruyor. Zaman Kırgızistan isimli biri Kırgızca, diğeri Türkçe iki gazetenin yanı sıra Diyalog Avrasya isimli düşünce kuruluşunun yayınladığı aylık dergiyi de kontrol ediyor. Darbe denilen ayaklanmada başı çekti. Kırgızistan'daki FETÖ varlığının Amerikan istihbaratının bir organizasyonu olduğu, ülke için nasıl bir tehlike olduğu geçen yıl yapılan parlamento seçimleri sonrası yaşanan ayaklanmada ortaya çıktı. 4 Ekim 2020'de parlamento seçimleri yapıldı ve seçime 17 parti katıldı. En çok oyu Rusya yanlısı iki partinin alması tartışmaların başlamasına neden oldu. Cumhurbaşkanı Sooronbay Ceenbekov'un desteklediği Birimdik oyların %24.53'ünü, Mekenim Kırgızistan'sa %23.9'unu aldı. %7 barajını geçemeyen partiler buna itiraz etti. Muhalefet seçimde hile iddiasıyla sokağa çıkarken Cumhurbaşkanı Ceenbekov'un darbe dediği ayaklanma meydana geldi. Cumhurbaşkanlığı sarayı ve parlamento basıldı. FETÖ'cülerin en büyük destekçisi tutuklu eski Cumhurbaşkanı Atambayev ve eski Başbakan Sapar İsakov göstericiler tarafından hapisten çıkarıldı. FETÖ'cüler darbe olarak nitelenen ayaklanmacıların içinde aktif rol aldı.
Bu yılın Ocak ayında yapılan seçimlerde milliyetçi Kırgız lider Sadır Japarov'un oyların %80'ini alarak Cumhurbaşkanı seçilmesi FETÖ için sonun başlangıcı oldu. İnandı'nın getirilmesi son değil bir başlangıç. Sırada yönettiği okulların devri var ama şu anlaşıldı ki FETÖ'nün en önemli isimlerinden birisi olan Orta Asya imamı aynı zamanda Kırgız vatandaşı olan Orhan İnandı, Kırgızistan'dan getirildiyse Orta Asya'da FETÖ'cüler için hiçbir yer güvenli değildir. Çünkü Türk yargısından ve MİT'ten kaçış yok.